Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Dişli çarkların ne işe yarar? Dişli çarklarda dikkat edilmesi gereken kriterler nedir? Dişli çarkların içerisindeki terimler nedir? Düz dişlilerde nelere dikkat edilme, etmemiz gerekir? Tork ve devir arasındaki bağlantı nedir? Güç nedir? Ee, dikkat etmemiz gereken hususları basitçe anlatmaya çalışacağım. En basit haliyle. Dişli çarklarda şu şekilde gördüğünüz gibi, şu şekilde gördüğünüz gibi çap arttıkça devir sayısı düşecektir. Moment artacaktır. Tork yani. Tork değerimiz artacaktır. Çap mesela R ikide, R iki dişlisinde olduğu gibi, şuradaki dişlide olduğu gibi çap azaldıkça devir sayısı artacaktır. Tork değeri azalacaktır. Peki niye böyle? Örneğin şuradan başlayalım. Bir elektrik motoruyla R iki dişlisine R iki dişlisini e, elektrik motoru miline bağladığımızı düşünelim. Yani R iki dişlisiyle tahrik ettiğimizi düşünelim. R iki dişlisiyle R bir dişlisini döndürdüğümüzü düşünelim. Şimdi R iki dişlisinin merkezden e, bölüm dairesi çapına kadar olan kısım diyelim ki bir santim, bir santim. R bir dişlisinin merkezi ile e, bölüm dairesi anma çapının olan kısmı da diyelim ki üç santim. Burası bir santim, burası üç santim. Şimdi buradan motorun uyguladığı tork değerini değişmez. Çünkü birlikte döneceklerdir. Motor miliyle birlikte döneceklerdir. Mesela bin beş yüz devir ve yüz Newton metre torkla e, dönen bir motorumuz e, olduğunu düşünelim. Burada ne olacaktır? Devir sayımız saat yönünde döndük. R bir dişlisini şu yönde bir kuvvet uyguladık. F kuvveti uyguladık. Bakın F yazıyor burada. F kuvveti uyguladık. Ne olur? Bu saat yönünün tersi yönünde dönmeye zorlanır. Doğru mu? Bunlar böyle birlikte çalışır. Bu saat yönüne dönerken bu böyle saat yönünün tersine döner. Bileşke hızları da ikisinde bu yöndedir. Bu yöndedir. Şimdi e, tork katlama olayı nasıl oluyor? Tork katlama olayı şöyle oluyor. Kuvvet çarpı kuvvet kolu mantığıyla. Yani mühendislikte hep bu öğretilmiştir. Yani basit haliyle, en basit haliyle bu oluyor. Nasıl oluyor? Buradaki kuvvet kolu aynı manivela mantığıyla, nasıl anlatayım size, şöyle anlatayım. Bir e, levye düşürün. Bir yeri açmak istiyorsunuz. Bir aralığa. Bir tornavidayla zorlamak var. Bir de levyeyle zorlamak var. Peki levyeyle mi daha basit açarsınız? Daha kolay açarsınız orayı ya da bir tornavidayla mı? Daha bir kapak açacaksınız ya da bir kapı kapıyı açmanız gerekiyor. Tabii ki levyeyle. Niye? Levyenin uzunluğu daha fazla. Diyelim ki bir metre. Tornavidanın uzunluğu diyelim on beş santim, yirmi santim. Sizin elinizle uyguladığınız kuvvet Belli. Belli bir değerde. Bunu arttıramıyorsunuz ama ne yaparsınız? Kuvvet kolunu arttırarak uyguladığınız kuvveti arttırırsınız. Burada da aynı mantık. R bir üç santim olduğunu düşünürsek üç çarpı F dersek üç F kuvvetine uygulamış oluyoruz. Yani torku üç kat katlamış oluyoruz. Ha, aynı zamanda ne oluyor? Şuradaki formülde Pi çarpı D bir, Pi çarpı D iki. Yani bunların etrafındaki aldığı yol oranlarından dolayı mesela bu üç tur atarken bu bir tur atacaktır. Mesela şurada formülü var. D bir çapımız mesela diyelim bizim neydi? Mesela R bir olarak düşünelim bunu ya da D bir düşünelim, işte üç santim diyelim. Mesela bir, birincisi de pardon bir santim bin beş yüz devirdi. N birimiz tahrik bin beş yüz devirdi. Burada üç olacak. N ikimiz beş yüz devire düştü. Ne oldu? Hızımız üç devir olarak azaldı. R bir dişisinde üç kat devir sayımız azaldı ama üç kat torkumuz arttı. Ya bu genelde nerede kullanılır? Yani mesela yarın bir gün bir sistem tasarlayacağız ve e, yüksek torka ihtiyaç duyacağız. Mesela bir transport sistem, bir taşıyıcı sistem yapacağız. Bir asansör projesi. E, mesela diyelim bir kabini ve kabinin içerisindeki yükleri taşıyacak bir sistem tasarlayacağız. Bunu e, harekete geçirmek için belli bir e, bel- enerjiden tasarruf etmek istiyoruz mesela. Diyelim ki elli elli kV'lık bir motor kullanmak kullanmamız gerekecek. E, Motorun değerlerine baktık. Diyelim ki mesela dört yüz Newton metre tork ya da iki yüz Newton metre tork. Ha, bu mesela bizim projemize uygun. Ama mesela maliyet olarak bu bizi arttıracaktır. Bunun yerine mesela yirmi kV'lık bir motor, on beş kV'lık bir motor koyarız. Bir tane redüktör koyarız. Hızdan düşürürüz. Yani işte bir buçuk metre bölü saniye de değil de mesela sıfır nokta beş metre bölü saniyede e, asansörümüz hareket eder ya da sıfır nokta dört metre bölü saniye hızla hareket eder. Buradaki az önce anlattığım mantığa göre devir sayısından dolayı. Yani torku katlarız. elli kV'lık bir motor değil de on beş K V, yirmi K V'lık bir motor. Önüne de bir redüktör takarak, kademeli redüktör takarak torku katlarız. Redüktörler ee, genelde tek kademeli ya da iki kademeli olarak ya da üç kademeli olarak değişir. Ee, mesela tork değerini arttırmak için mesela bir bölü on ya da bir bölü yirmi ee, oranında redüktörler piyasada satılır. Mesela bir bölü on ne demek? Devir sayısını on kat azaltıyor. Tork değerini mesela yüz Newton metre tork demiştik. Mesela atıyorum. Motor motorun torku yüz Newton metre tork. Onu yaklaşık olarak işte on kat arttırır. Ya bin Newton metreyi düşürür ama aynı zamanda hızı da yüz elli devire düşürür. Yani buradaki genel mantık hızdan feragat ederek, hızı azaltarak, torku katlayarak genel mantık kabini harekete geçirmek, atalet momentini yenmek. Genel mantık bu. Yani biz bir kütleyi e, hareket ettirmek istiyorsak ilk başta onu hareketlendirene kadar, yani atalet momentini yenene kadar ona belli bir tork uygulamamız lazım. Devir sayısından ziyade tork uygulamamız lazım. Ee, bunun için de dişli kutuları kullanılır. Ee, dişli çark sistemleri kullanılır. Kayış kasnak kullanılabilir. Birçok e, farklı güç aktarma organı kullanılabilir ama genellikle dişli çarklar kullanılır. Kayış kasnaklar kullanılır. Yani kullanılacak yere göre değiş, değişkenlik gösterebilir bu. Şimdi bölüm dairesi çapı, bölüm dairesi çapı diş üstü çapıyla diş dibi çapının ortasındaki şu yazdığı gibi mesela bölüm dairesi çapına göre hesap yaparız. Buradaki formülleri hep ona göre yaparız. Burada diş sayısı önemlidir. Diş sayısı mesela şurada formül var. Mesela P D bir, Z bir S. S mesela, S'imiz neydi? Diş hatvesi mesela, tamam mı? Z bir diş sayısı. Diş sayısı önemlidir. Mesela düz dişlileri ele alırsak e, genelde tasarım unsurunda çift sayılar, mesela diyelim ki biri on iki. Mesela R iki dişlisinin diş sayısını on iki olarak düşünürsek diğerini de otuz altı olarak e, alırız. Ama şöyle bir sorun ortaya çıkar. otuz altı olarak alırsak ikisi, ikisi de çift sayıyla bittiği için mesela biri on iki, biri otuz altı, sürekli aynı dişler birbirine temas edecektir. Yani dişler at, sıra atlamayacaktır. Bu da gürültü ve e, dişlerde deformasyonu sebep olacaktır. Dişler çok hızlı aşınacaktır. Onun yerine bir tek bir çift. Mesela diyelim tahrik dişlisi, R iki dişlisinin diş sayısını on iki seçtiysek R bir dişlisinin diş sayısını otuz beş ya da otuz yedi seçmeliyiz. Yani biri çift sayı iken biri tek sayı. Dikkat etmemiz gereken unsur budur. Mesela düz dişlilerde. Helisel dişlerde farklıdır. Düz dişlilerde bu e, prensibe dikkat etmemiz lazımdır. Çünkü ses yapar. E, aynı zamanda düz dişlilerde sürekli aynı dişliler birbirine denk geldiği için deformasyona sebep olur. Yani sıra atlamaz. Sıra atlaması lazım. Mesela şimdi bu on iki, bu otuz beş ya da otuz yedi olduğu zaman diş sayıları e, birbirlerine daha uzun sürede denk geleceklerdir. Ama mesela ikisi de çift sayı ya da ikisi de tek sayı olduğu zaman, mesela ikisi de çift sayı olduğu zaman e, sürekli aynı dişler denk gelecektir. Bu da dişlerde e, deformasyona sebep olacaktır. Yani ömürlerini kısaltacaktır. E, tasarım yaparken bu kritere çok dikkat etmeliyiz. Genel mantık böyle. Diş e, sayıları önemlidir. Diş sayıları oranlarına göre işte tork arttırılır.
Devir azaltılır ya da tam tersi deviri arttırabiliriz. Torku azaltabiliriz. O bizim tasarımımıza göre, projemize göre değişkenlik gösterebilir. Kademe oranlarını bahsettik. Oranlardan bahsettik. Genel mantık bu. Şuradaki formüllere çok fazla değinmedim. Bunlar zaten herkes bakıp yapabilir, yani anlayabilir. Ben buradaki amacım genel mantığı anlatmaktı. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.